Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Emre. Yeni videoma hoş geldiniz. Hungry Dragon'la karşınızdayım. Başlayalım. Umarım oyunun sesi çok değildir. Devam ediyoruz. Beni yeme. Am. İyi ya, fena değil ha. Altın. Oo. Ha, aldım lan. Ha, kartal yakaladım. Ye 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 ye. Pardon. Kim vuruyor lan? Gelin buraya. Hepinizi yiyeceğim. <laughs> Oo, acı biber. Güzel güzel. Acı biberim, biberim, biberim. Hayır, hayır, hayır. Dikkat. Büyükleri yiyemiyoruz, evet. İyi kötü biliyorum bu oyunu, daha önce de oynamıştım.
Ay. Aa, denizin altına girdim lan. Girebiliyor muymuşum? Aa, öleceğim, bir şey yemem lazım. Yukarı çık çabuk. İşte nerede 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 nerede? Aha. Yakaladım yakaladım. Hayır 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 hayır. Ölemem. İyi. Kıl payı kurtardım. Daha çok yemek yakaladım. Gel buraya, yakaladım. Yakaladım. Daha çok yemek yemem lazım. Daha çok yemek yemek yemek. Lan bunu kıramıyorum. Hayırdır? Sen necisin? Bir domuz gördüm. Yakaladım. Aa, dur lan, bırak. Çarptım. Lan görmüyorum. Görmüyorum ki. Örümcekleri yiyelim. Git lan peşimden. Yakaladım. Dur. Oo. Şunu alamıyorum. Şu koyunu aldım. Şimdi bir şeyler yemem lazım ki öleceğim. Ne, kimse yok mu? Bana yemek ver. Git lan peşimden. Yukarı çık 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 çık. Hop, yakaladım. Yok, yakalayamamışım. Belli, ölüyorum. Biliyorum da yemek yok. Çık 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 çık. Aa, yetişemedim, tüh. Gitti ya. Güzel.
Yani bu da bir şey. Evet. Anladım. Farklı farklı ejderhalar var. Benimki X'e. En sonunda ne varmış? Oo. Efsane ejderhalar bile var. İyiymiş. Yani öyle işte. Yanlış yere girdim. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yanlış oldu. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.